Bu sunumda organa genitalia masculina yani erkek genital üreme organlarına giriş yapacağız. Erkek genital üreme organları üç farklı yapı içerirler. Bunlar erkek eşey hücresi olan spermi ve erkeklik hormonu olan testosteronun büyük bir kısmını üreten kısım testis hücreleri, sperm canlılığını ve kapasitasyonunu sağlayan salgıları üreten bezler ki bu bezlere biz erkek eklenti bezleri diyoruz. Bunları birazdan göreceğiz. Üçüncü kısım ise spermin yani erkek eşey hücresi olan spermin taşınmasında, dışarıya atılmasında veya koitus sırasında vajinaya aktarılmasında görev alan kanal ve organlardan oluşur erkek genital organları. Bu genital organlar vücut dışında veyahut da içerisinde bulunma durumuna göre ikiye ayrılır. Dış genital organlar ki biz bunlara organa genitalia masculina externa diyoruz. Bunlar penis, büyük bir kısmı penisin içerisinde yer alan urethra masculina ve testisi içerisinde bulunduran skrotumdan meydana gelir. Dışarıdan bakıldığında görünmeyen, vücut içerisinde yer alan erkek üreme organları ise iç genital organları oluşturur. Bunlar da testis, orkis olarak da ya da orşis olarak da bilinir bunlar. Epididymis, ductus deferens, bunun diğer adı vas deferens'tir. Vesicula seminalis, bezlerden bir tanesi. Ductus ejaculatorius, prostata ya da glandula prostatica bir diğer bez. Glandula bulbourethralis burada gösterilmemiş. Cowper bezi olarak da bilinir. Ve funiculus spermaticus erkek iç genital organlarını oluşturur. Bu resim esasen ürogenital sistem için hazırlanmış bir resimdir.
Esasen anatomide ürogenital sistem birlikte anlatılır. Çünkü bu sistem idrarı kandan ayrıştıran ve vücuttan uzaklaştıran yapılar olan organa ürinaria ve eşey hücrelerinin üretimi ve bunların vücuttan uzaklaştırılmasıyla ilgili olan organa genitalyaları içerir. Organa ürinaria'yı böbrek, üreter, vesica ürinaria ve üretra masculina oluşturur. Esasen burada üriner sistem ile genital sistemin kullandığı organlardan bir kısmının ortak olduğunu söyleyebiliriz. Örneğin organa genitalia'nın bu üretrası, yani üretra masculina, hem organa ürinaria'ya hem de organa genitalia masculina externa'ya ait bir yapıdır. Ama bu konu kapsamında biz organa genitalia masculinalardan bahsedeceğiz. Bunlardan erkek dış genital organları organa genitalia masculina externa ki bunlar penis, üretra masculina ve skrotumdan oluşur. Erkek iç genital organları yani organa genitalia masculina interna, testis, epididymis, ductus deferens ki bu vas deferens olarak da bilinir, vesicula seminalis, ductus ejaculatorius, burası ductus ejaculatorius olacak. Resim üzerinde yanlış işaretlenmiş. Ductus ejaculatorius, glandula bulbourethralis, Cowper bezi olarak da bilinir bu. Şimdi de bu konuyla ilgili olarak birkaç terminolojiden bahsedelim. Bunların ne anlama geldiğini izah edelim. Penis Latince'de kuyruk manasına gelir. Scrotum, penis kuyruk manasına geliyor. Scrotum ise kese, torba anlamına gelir. Epididymis ise esasen Yunanca bir kelimedir bu. Epi, üst, üstünde, yakınında manasına gelir.
Didymos ise çift olan, ikiz olan manasına gelir. Bu manada epididymis esasen hemen testisin yanında bulunan, onun ikizi, onun çifti manasına gelen bir yapıdır. Buna ikiz testis veya da üst ikiz testis de diyebiliriz. Prostata veya da glandula prostatica erkek bezlerinden bir tanesi olup sadece erkekte bulunur ve üretranın ilk kısmını sarıp koruduğu için sarıp koruyan, kollayan manasında buna prostata adı verilmiştir. İngilizce'deki protection kelimesi ya da protect, koruma manasına gelen protection ya da protect, korumak manasına gelen protect, bu prostata kelimesinden türetilmiş kelimelerdir. Yani adı çok garip gibi dursa da esasen üretranın başlangıç kısmının etrafını sardığı, koruduğu ve kolladığı için bu yapıya prostata ya da glandula prostatica adı verilmiştir. Burada üzerinde konuşabileceğimiz bir diğer yapı ise ductus deferens'tir. Ductus deferens de ductus tüp demek ya da buna kanal da diyebilirsiniz. Kanal, burada kanal ya da tüpçük kelimelerini kullanabiliriz. Deferens dışarıya, uzağa doğru manasına gelir. Bu manada ductus deferens dışarıya, uzağa taşıyan kanal manasına gelir. Bunun çoğulu ductuli deferentes'tir. Bunun diğer manası, bunun diğer bir kullanımı ise vas deferens olarak da kullanılır. İlk anatomistler bunu damara benzettiği için buna vas deferens demişler. Esasen vaz önek olarak taşıyan, taşıyıcı manasına gelir. Burada spermler testisten uzağa, dışarıya doğru taşındığı için bu yapı vas deferens. Bunun çoğulu vasa deferentia olarak bilinir.
Dolayısıyla ductus deferens veya vas deferens aynı yapı için kullanılır. Anlamları uzağa taşıyan kanal veya da uzağa taşıyan damar manasına gelir. Esasen burada ductus deferens epididimisi ductus ejaculatorius'a bağlayan bir kanal sistemidir.